Oğlum bu iş şey yapmıyor ki.
Başla hadi bakalım. Hadi bakalım hadi tutuyorum. Bir sen söyle, bir de ben, bir sen söyle, bir de ben alalım ahumuzu, alalım ahumuzu.
Hey hey hey! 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 Hey!
Kayalar ise çeksin ahumuzu, çeksin ahumuzu.
Hey! Hey!
Yapma horonu, yapma horonu, nasıldır bilmem onu, nasıldır bilmem onu. Mardin'i topal hala, Mardin'i topal hala, ondan öğrendim bunu, ondan öğrendim onu. Trabzon'a geliyorsun, damları yaşayınca, 14 memleketi patladı patlayı. Aham gelirim, aham gelirim, aç bana kollarımı, aç bana kollarımı. Tamam Gökhan. Başında kara kuşu oldu güvercin kuşu, başında kara kuş oldu güvercin kuş. Başkaları ağlama budur Gökhan'ın iş, başkaları ağlama budur damatın iş. Allah'ın aynası dumanında oynasın, Allah'ın aynası dumanında oynasın. Mardin mi? Mardin. Mardin'in güzelleri başının belası, Mardin'in güzeli başının belası. Sevdaya akileme sevda nasip verme, sevdaya akileme sevda nasip verme. Ayırma seven, yalan dünyaya döndü. Sevenler ayırma, yalan dünyaya döndü. Allah'ın aynası, dumanında oynasın. Allah'ın aynası, dumanında oynasın. Karadeniz güzeli başımın belası, Trabzon güzelleri başımın belası. Evet, burası mı? Çal bakalım zili.
Çalayım mı?
Çal.
Çalayım.
Hadi bakalım. Evet. Seni benim gönül penceresinde, hadi yatalım güzelim Mardin'in deresinde.
Açılmıyor mu? Açılır açılır. Açılır açılır.
Açılmaya mı Gökhan? Seni gönül beğendim gönül penceresinde, yatalım güzelim Trabzon neresinde.
Açılmaymış ya. Açar mı? Açmaz mı?
Açar.
Vallahi yeri kapanıyor.
Çeke çeke kızlar tutar mıyım elini, gel seni alacağım
Gidiyor vallahi.
Şöyle açayım mı?
güzelim. Tamam mı? Hadi bakalım.
Apartman yeni ya kapı.
Çeke çeke kızlar.
Yenidir yenidir açar.
Yeni.
Apartman yeni.
Hadi bak.
Arasın onu da.
Evet, alkışlar gelsin bakalım damat beye, şöyle kapıyı açıyoruz.
Sanki biraz zorluyor gibi.
İyidir iyi.
Al. Doydun bizi da.
Hadi bakalım. Evet, alkışlar gelsin bakalım damat beye. Hadi bakalım Gökhan geç.
Vallahi yeri gidiyor.
Hadi hadi hadi.
Açtı yeter daha.
Par par par. Hadi bakalım. Çat çat geç bakalım Gökhan damat bey. Çat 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 değilsin beni. Par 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 değilsin beni. Kedi yavrusu gibi oynatıyorsun beni. Kızdı bir arası da çekiyorsun. Hadi bakalım gece sağlık. Oyna oyna.
Gelin alıyor şu an.
Siz de geçin. Evet. Evet, bitirelim yani.